Selam. Bugün günlerdir ertelediğimiz o dağa çıkıyoruz. Evet, yanlış duymadınız, dağa çıkıyoruz. Biliyorum birçoğunuzun yaşadığı bölgede boyunuz kadar kar varken sizin attığınız kar storyleri bizi üşütüyor arkadaşlar. E bize yazık değil mi, buraya neden kar yağmıyor diyen çocuklarımın cevabını yaylada bulduk. Alın size kar dedik, doya doya oynadık. Hatta kardan adam bile yaptık bu kadarcık karla. Doğruyu söylemek gerekirse şu bereleri, atkıları ve eldivenleri ilk kez kullanıyoruz bu kış. Yani anlayacağınız canımızı o kadar çok çektirdiniz ki biz de dağa çıktık kar oynamaya. Ailemizin yeni ferdinin son eksiklerini tamamlıyoruz. Vallahi kardan adam yaptık ama burnuna havuç falan takamadık. Direkt kozalak yani. Tamamlayınca bir tane de aile fotoğrafımız olsun dedik ama onu orada yalnız bırakıp gittik. Hala içim buruk. Saçmalama Serpil, kardan adamla bile duygusal bağ kuramazsın. Ne yapayım, karanlıkta ne yapacak dağın başında tek başına? Alper'e neden götüremedik deyince arabaya sığmazdı ki dedi. Ahmet Han da götürelim de bizim bahçeye koyalım dedi. Bizim 40 yılda bir kardan adam yapıp ona bu kadar bağlanmamız peki. Neyse, güzel bir akşam yemeğinden sonra eve gelindi. Daha sonra yorgunluk kahvesi niyetine bir güzel sunum yapayım dedim. Pijamaları çektim, başladım kahveyi hazırlamaya. Beni biliyorsunuz, her kahve içimde kahveye bir isim koyarım. Bugün kahvem yorgunluk kahvesi. Siz bugün en son hangi kahveyi içtiniz? Bir de bizi nereden takip ediyorsunuz? Sizin bölgelerde kar var mı?